Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Forza Horizon 5'teyiz. Aracımız BMW M4 Coupe. Şöyle bir size göstereyim. Siyah abi, bu arabanın olayı bence siyah direkt. Daha öncesinde bu arabanın restorasyon videosunu çekmiştim. Normalde hurdalı halden bu hale gelmiş haline. Ama o videoda sesim duyulmadığı için, sesim az geldiği için o videoyu silmek zorunda kaldım. Şu an işte o aracın restore edilmiş, yani modifiye edilmiş halini kullanacağız arabanın. Şimdi size bu arabanın sesini dinleteyim böyle ufaktan. Şöyle bir arkasına geçelim. Bayağı böyle tok, tatlı bir sesi var arabanın. Motorumuz da zaten dolu bir şekilde olduğu için böyle kendini daha da çok belli ediyor araba. O zaman sürüşe geçelim arkadaşlar ufaktan. Şöyle geriye takalım. Şu gaza az bastığımda bile sesi harika geliyor. Artık böyle Forza Horizon 5 videoları da gelecek arkadaşlar. Genelde burada işte restorasyon videosu çekmeyi düşünüyorum. Mesela bir arabamızı aldık. Arabamız hurda halden modifiyeli hale geçiyor gibisinden videolar çekmeyi düşünüyorum. Bakalım hayırlısı. Daha biraz alışamadım bu oyuna. Forza Horizon 5'i seviyorum ya. Şey olarak Assetto'ya göre biraz daha böyle gerçekçi duruyor grafikleri. Sürüş olarak tabii ki Assetto Corsa daha iyi ama Forza Horizon'un da böyle grafikleri bence gayet güzel. Şuna bakar mısın? Bir de ben bu araçta kendi orijinal jantını daha çok beğeniyorum. O yüzden değiştirmedim.
Burada böyle virajı biraz bağlayalım. Biraz toprağa girdik ama olsun. Burada güzel bir göbeğimiz var. Bayağı büyük. Şurada güzel bir şekilde sıfır çizelim. Bu oyunda keşke şu dumanları kapatabilsek ya. Dumandan pek arabayı göremiyorum. Bayağı da iyi döndük bu arada. Dördüncü viteste dönüyoruz. Hemen vites istiyor bu araba bayağı güçlü olduğu için. Böyle Forza Horizon 5'te off-road videoları da çekebiliriz arkadaşlar. Sizin de böyle hayalinizdeki arabalar falan varsa arkadaşlar yorumlarda belirtin. Hatta abi şu arabayı çek dediğiniz araçlar varsa yorumlarda belirtin. Ben o arabayı bir sonraki videoda çekmeye çalışırım. Benim hayalimdeki araba bu olduğu için ilk baş bu arabayla başlamak istedim. Sizin de öyle araçlarınız varsa söyleyin. Böyle offroad falan da çekebiliriz yani burada. Buranın mapleri güzel olduğu için.
El freni çok çektik burada. Ben şuraya girelim. Böyle şehir içi ufak ufak böyle yanlayabileceğim alanlar çok hoşuma gidiyor ya. Falan gayet keyifliydi bence. Ben keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Bir de şöyle bir sağdan gidelim. Hız testi yapalım arabaya. Daha sonrasında da videoyu bitiririz büyük ihtimal. Bakalım araba en son kaç görecek? 205. Vitesin sonu 270. Bakalım 6'da kaçı göreceğiz? Şu an 308. 320'leri gördük. 330 gördük. 336. Aynen. En son bunun limiti 336'yı görüyor araba. Bence gayet yeterli bir hız.
Radardan da ceza yedik. Şöyle sağdan gidelim. Ne kadar karmaşık sürüyorlar, bakar mısın şuna? Burada bir el freni. Üçüncü vites yetmiyor ya. Mesela bak burayı 4'te döndüm, rahat döndüm. Şu yukarıda malikane vardı sanırım. Oraya gideriz. Büyük ihtimal videoyu bitiririz. Burası değil mi ya ora? Büyük ihtimal değil burası. Neyse biz de şuraya koyarız. Şöyle girelim. Böyle ağacın altına koyalım ki arabaya güneş geçmesin. Burada da güzel mangal yakılırmış ha. Piknik yapılır. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan.